Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz ve Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Zeki abi hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar kardeşim.
Teşekkür ediyorum abi. Ee, ben de iyi yayınlar diliyorum. Ayrıca izleyicilerimize de e, güzel, keyifli yayınlar diliyoruz. Umarım onlar da e, videoyu, yayını izleyerek e, bekledikleri bilgileri, değerlendirmeleri alırlar demiş olalım. Ve abi istersen ben şöyle sözü sana bırakayım.
Tamam.
Gelişmelerle başlayalım.
Yani e, öncelikle şunu söyleyeceğim. Yani burada bir emek veriyoruz. İşte e, mailleşmeler, işte WhatsApp yazışmaları, telefon diplomasisi derken e, birkaç saatimizi bu videolara ayırıyoruz. E, son dönemlerde bakıyorum Galatasaray taraftarının e, bu videolara ilgisi azaldı. E, aslında Galatasaray'da dediğim gibi hani transfer süreci hiç bitmiyor, devam ediyor ama e, hani büyük Galatasaray taraftarını göremiyoruz.
Evet.
Neredeler? E, biz küçük bir sistem edelim Galatasaray taraftarına. Çünkü hani biz o burada hani potansiyelli bir Galatasaray e, topluluğu var. Onlara karşı sorumluluğumuzu yerine getirmek için işimizin arasında bu videoları da çekiyoruz. Ama e, videolara beklenen ilgi olmayınca açıkçası moralimiz bozuluyor. E, yani insan içinden hani çok da çekesi gelmiyor bu videoları. Onu da söyleyelim çünkü e, bir emek harcıyoruz. Onun karşılığında da izlenmesini elbette ki iste, iz, isteriz. Hani abone olmaları da onların menfaatine. Çünkü burada hani e, verdiğimiz emek e, sonuçta ücretsiz, bedava, her şey bedava.
Evet.
E, o yüzden gerçek Galatasaraylıları e, kanalımıza bekliyoruz. Onu da ifade edelim. E, Çünkü Galatasaray taraftarının potansiyelini bildiğim için bunu söylüyorum. Hani e, dünyada Barcelona ile e, Liverpool'la e, Real Madrid'le yarışacak potansiyele sahip Galatasaray taraftarları.
Kesinlikle. Evet. Hatta e, şunu da ekleyeyim abi ben, yani sosyal medyada bu kulüplerin birçoğundan da daha güçlü Galatasaray taraftarı. Çünkü e, işte sürekli böyle sayfalarda anketler yapılır, sorular sorulur. Baktığımızda gerçekten Galatasaray taraftarının ne kadar e, ağır bastığını da söyleyebilirim. Hemen şunu da ekleyeyim, hani biz de yayınlarımızda işte e, yayınları beğenerek, kanala abone olarak daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlayabilirsiniz diyoruz. Yani o da aslında e, daha fazla kişiye ulaşmamız sonuç olarak daha kaliteli işler de ortaya çıkarmamızı sağlayacaktır.
Tabii yani şimdi Galatasaray taraftarının sosyal medyadaki potansiyelini de biliyoruz. Bu iş hani bu potansiyeli harekete geçirdiğin anda senin takımın da çok başarılı oluyor, yönetimin de başarılı oluyor. Camia olarak çok güçleniyorsunuz. Çünkü medyada büyük bir gücünüz oluyor böylelikle. Sosyal medyayı kullanıyorsunuz. İşte bizlerin verdiği e, buradaki bilgileri orada e, beyin jimnastiği yapıp yorumlarınızı yapıyorsunuz. Ne kadar Galatasaray köpürtülürse, e, güncelde kalırsa e, Galatasaray'ın e, o rüzgarla e, her kulvarda başarılı olması sağlanır. Onu da söyleyelim. E, ve sonrasında hani e, bugün Başakşehir'e, yarın da Fenerbahçe ve Sivasspor'a Avrupa Kupalarında başarılar dileyelim. Ben bu maçlara hep e, milli maç gözüyle bakıyorum.
Kesinlikle.
Ülke puanı olarak çok ihtiyacımız var çünkü seneye Galatasaray şampiyon olursa ki büyük bir olasılıkla hani bana göre e, sezonun e, şampiyonu gözüyle bakıyorum. E, dört öneleme oynayacak. Yazıktır, günahtır. O yüzden bu takımları çok destekleyelim, çok puan alsınlar ki e, sonraki süreçte en azından şampiyonlar daha az maç oynayarak gitsinler. Seneye Avrupa Kupalarına e, bir defa e, takım gönderemeyeceğiz. Diğer takımlarımız işte Ziraat Türkiye Kupası'nı alan, şampiyon olan takım, ikinci, ligi ikinci ve üçüncü bitiren takımlar konferans ligine gidecekler. Nereden nereye geldik? O yüzden hani Avrupa Kupalarında e, benim takımım mücadele etmiyor, diğer takımlar e, ne yaparsa yapsın e, demeden hep destekleyelim. Çünkü Fenerbahçe'nin, Başakşehir'in, Sivasspor'un alacağı puanlar e, şampiyonlar bir şekilde Avrupa'ya gitmesini sağlayacak.
Ee, evet abi, yani biz de tabii ki bu maçları merakla bekliyoruz. Umarım tüm temsilcilerimiz turları geçer ve hem ülke puanı yükselir hem de bu kulüplerimizin de Avrupa'daki prestijleri biraz daha yükselir diyelim.
Evet.
Ee, şimdi abi, e, birazcık mesajlara baktım. Selam gönderen çok izleyicimiz var. Biz de onlara buradan, e, selamlarımızı gönderelim ve Ali
Çok dolusu selamlar, sevgiler hepsine. Tüm Galatasaraylılara.
E, Ali Ahmet Karabacak isimli izleyicimiz de şöyle bir şey söylemiş. Hem ufak bir hediye göndermiş bu arada bize. Onun için de ayrıca, e, çok teşekkür ediyoruz. Ve, e, şunu sormuş. Videoları yayınladığınız saatleri bilirsek, e, biz de memnuniyetle destek oluruz demiş. E, biz genelde, e, hafta içi beş gün hemen hemen, yani çok nadirdir yapmadığımız, saat on altı otuzda veya on altı kırk beşte yapıyoruz. Yani bu saatte hemen hemen her gün yayınlarımız oluyor.
Evet.
Bunu da belirtmiş olalım ve şunu da hemen ekleyeyim. Kanala abone olup bildirimleri de açarsanız zaten, e, sizin de telefonunuza veya bilgisayarınıza artık nereden takip ediyorsanız, e, yayının bildirimleri öncesinden gelecektir.
Kesinlikle.
Evet, bu şekilde daha da, e, kolay takip etmiş olursunuz diyeyim abi. Ben tekrar sözü bırakayım.
Abone olmanın faydası bu tabii ki.
Evet.
Anında kendilerine mesaj gideceği için anlık olarak bilgilenmiş olacaklar. Ee, Galatasaray'da hani transferle ilgili e, süreç devam ediyor. Onu söyleyelim. Yani e, kulüp profesyonelleri, ünlü oyuncularla görüşüyor ve Gal- hani diğer takımlarda da devam ediyor ama Galatasaray'daki farklı. Çünkü Galatasaray'da e, dört beş oyuncuya ciddi teklifler var. E, bu oyunculardan en az iki, iki tanesi bana ya da üç, üç oyuncu çok ciddi paralara e, transfer olacak. Buradan Galatasaray gelir elde edecek. İşte bugün Başkan Dursun Özbek de işte Florya arazisiyle ilgili Liva projesinden gelecek, orada hala yüz otuza yakın villanın olduğunu, Mecidiyeköy'deki e, arazinin projeler, Mecidiyeköy projesi, işte oradaki rezidans projesinden bahsetti. E, Büyükçekmece'deki o büyük alana yapılacak olan e, tesislerle ilgili bilgiler verdi. Kemerburgaz'ın temeli atılıyor. Yani Galatasaray'a büyük paralar geleceği için Galatasaray artık ekonomik anlamda güç, çok güçlü bir takım haline gelecek birkaç yıl sonra ve istediği transferleri de yapacak. O yüzden Galatasaray'da transfer harekatı sürüyor. Ee, geçtiğimiz videolarda da konuştuğumuz e, Firmino haberi vardı. Firmino ile ilgili e, tabii ki yeni gelişmeler var Roberto Firmino ile ilgili. Biliyorsunuz hani Firmino evet Liverpool'da oynuyor. Bu sezonda e, iyi bir sezon geçiriyor. on dokuz maçta geride kalan on dokuz maçta forma giyip e, sekiz gol dört asist üretmiş. İyi bir santrfor ve Galatasaray'ın ilgisi olduğunu herkes biliyor artık, cümle alem biliyor. E, ve sezon sonunda yani Haziran iki bin yirmi üçte de e, Firmino'nun sözleşmesi bitiyor.
Evet.
Artık e, Firmino ile ilgili İngiliz basınında da e, gün aşırı haberler çıkmaya başladı Galatasaray'ın ilgisiyle ilgili olarak. En son yine e, İngiliz e, gazetecilerden biri Ben Jacobs e, Firmino'nun geleceğiyle ilgili yorumlarda bulunmuş ve şunu söylemiş: Galatasaray'ın e, Firmino transferini bitirmek konusunda e, yoğun baskı uyguladığını biliyorum. Firmino İtalya veya İspanya'ya gidip kadrodaki birden fazla yıldız isimden biri olmak yerine Galatasaray'a gidip e, takımın yıldızı olmayı seçebilir. Galatasaray'ın burada diğer takımlara göre e, büyük bir şansı var diye yorumda bulunmuş ve Galatasaray'ın ilgisinden bahsetmiş. Yani hani Galatasaray sonuçta e, yine e, bu yaz transfer döneminde olduğu gibi böyle ünlü yıldızlara, ünlü oyunculara yönelecek. Bir de e, sonuçta Icardi'nin durumu var. Her ne kadar Galatasaray'da mutlu, İstanbul'da mutlu olmasına rağmen sezon sonu bu işler belli olmaz. Baş döndürücü bir teklif gelebilir. Sonuçta e, eşi konumundaki Wanda Nara menajeri aynı zamanda oyuncunun aklını çelebilir. E, bu olasılıklara karşı Galatasaray tabii ki e, öncelikle santrfor, yani ünlü santrforlarla görüşüyor. Görüşmesi de gerekiyor tabii ki. E, yani, yani Seferovic gitti. Seneye işte Gomis'in yaşını biliyoruz. Gomis'le de yolların ayrılacağını düşünürsek oraya bir santrfor daha gerekiyor. E, Icardi kalsa bile e, oyuncuyla rekabete girecek olan. E, Peña ile ilgili biliyorsun e, bir takım e, Haberler çıkıyor Galatasaray'ın istediği, daha önce Galatasaray'da e, yanılmıyorsam sekiz maçta e, başarıyla görev yapmış.
Evet, sekiz resmi.
Evet, e, hani Fenerbahçe'nin de ilgisi olduğu söyleniyor ama burada hani Barcelona'nın alacağı, e, Barcelona'da sözleşmesi bitiyor. Barcelona sanki e, Peña'yı tutacak gibi e, duruyor. Onu da söyleyelim. İyi bir yedek kaleci, sorun çıkarmayan bir yedek kaleci. Eğer e, yani Galatasaray'ın ilgisi karşısında oyuncunun da burada nasıl bir tercih yapacağı önemli ama Peña'ya da karşı Galatasaray'ın bir ilgisi var. Bunu da ifade edelim.
Ee, sanki abi burada böyle Peña biraz e, birinci kaleci olmak istediği için ayrılmayı düşünüyor gibi de bir e, durum var Barcelona'dan. Ki zaten e, geçen sezon Galatasaray'da da yani Muslera'nın sakatlığında forma giymişti. Muslera döndükten sonra o da e, yedek kulübesinde kalmıştı açıkçası ve biraz sanki Muslera sonrası için e, Galatasaray yönetimi de Peña'yı düşünüyor gibi duruyor.
Evet, yani tabii ki Muslera sonrası. Hani Barcelona'da şu anda birinci kaleci olma şansı yok. Zaten kalecisi çok iyi bir sezon geçiriyor.
Evet.
Ee, Muslera'nın da artık hani bir yerden sonra e, yani Galatasaray'a veda edeceğini düşünüyorum. Sonuçta milli takımdaki yerini de kaybetti. E, yaşı ilerliyor. Hani bir sezon daha e, geçirir ama sakatlıklar da yaşıyor, görüyorsun. O sakatlıklarda yaşadığında e, işte Okan yerini doldurmaya çalışıyor ama Okan da oynamak istediği için e, sezon sonunda Galatasaray'dan ayrılabilir.
Evet.
Ona da yazık yani, sonuçta Giresunspor'da nasıl bir performans gösterdiğini herkes biliyor. O performans da Galatasaray'a tekrar geldi zaten. Ee, onun da gidebileceği ihtimaline karşılık Galatasaray orayı güçlendirmesi lazım. Galatasaray zaten hep tercihlerini e, yabancı kaleciden yana kullandığı için hani Peña e, şu anda mantıklı görünüyor. E, onu da sezon sonunda göreceğiz ama Galatasaray'daki e, transfer gelişmeleri hiç bitmeyecek. Onu da söyleyeyim ben Galatasaray taraftarına. O yüzden hani kanala abone olmalarında, videolara ilgi göstermelerinde fayda var.
Evet, yani e, sezon sonunda abi zaten sürekli yayınlarımızda da konuşuyoruz. Galatasaray birçok mevki için e, ciddi anlamda operasyon gerçekleştirecek diyebiliriz. Bir de tabii gidecek isimler de oldukça oradaki e, durumlar da farklılaşacak e, diyebiliriz. Abi eklemek istediklerim varsa alacağım, yoksa yavaş yavaş veda edeceğiz.
Bütün Galatasaraylılara kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Çektiğimiz videoları beğensinler. Soru, görüş, eleştirilerine de her zaman açığız. Ben tek tek onları da okuyorum. Ee, Galatasaray'da şampiyonluk yolunda başarılar diliyorum.
Evet, e, abi ağzına sağlık, çok teşekkür ediyorum ben.
Ben de kardeşim.
E, değerli, değerli yorumlarım ve e, aktardığım bilgiler için diyelim. Ayrıca izleyicilere de e, teşekkür etmek istiyorum. Yayının başından bu yana onlar da e, sorularıyla, değerlendirmeleriyle bize destek oldular diyelim. E, tekrardan şunu hatırlatayım. Yani yayınları soran izleyicilerimiz olduğu için hatırlatıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız e, yayınlar başlar başlamaz veya başlamadan hemen önce e, size bildirim gelecektir ve bu şekilde yayınlardan haberdar olabilirsiniz diyelim.
Ve ayrıca bu yayınları da beğenerek, altına yorumlar yazarak da daha fazla Galatasaray taraftarına ulaşmamızı sağlayabilirsiniz diyelim ve tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum ben. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.